Yeah. Ram pa pam pa pam pa pa.
Me salta arriba abajo pa' ponerlo interesante. Después de todo esto nunca vas a olvidarte.
Hola, ¿cómo
Sofía.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Tam 14 kutumuz var bugün.
Eski sezondan da var ama. Haha, evet.
Kaç?
İlk önce eski sezon açalım. Ne dersin? Suki.
Bakalım şurada bir şey var mı? Oo!
Evet, bir kutumuz daha var. İlk buradan başlıyoruz.
Mek! Mek! Sıfır.
Hiçbir şey, hiçbir şey. Görevler de var. Burada temizlik görevleri yaparsan.
Burası. Neyse.
Eski sezon mu bu?
Bakayım. Bir dakika şey var onun Squeak'e.
Hemen güç puanı çıktı.
Squeak'e. Bakayım. Eski mi yeni mi?
Eski sezondan başlayalım. Devam ediyoruz kutu açılımı.
Burası eski sezon.
Evet, eski, evet. Evet, ilk kutumuz. Hemen bir karakter çıksaydı böyle heyecanla başlasaydık.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Pass almak istiyoruz. Ama iki elmas eksik.
Hayır, yeni <laughs> sezon başladı.
Heh.
Elmas aldık. 187 elmasımız var.
Yani Brawl Pass alabilir miyiz?
Brawl Pass alabiliriz, evet. Sadece sezon bitsin, bütün kutuları hep beraber açalım istiyoruz.
Ska ska ska.
Evet, disco disco.
Ska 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 ska.
Bu arada hiç karakter çıkmadı Arda. Neye disco disco?
Ska ska. Çünkü Brawl Pass ska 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 yapıyor. Arkadaşlar
Bu kutudan da bir şey çıkmadı.
şöyle bir şey söyleyeceğiz. Bunu bazı videolarımızda söylüyoruz. Biz küfür gibi, alkol gibi kelimeler kullanmıyoruz.
Evet, küfürlü.
Ailenizle izleyebilirsiniz.
Evet, rahatlıkla izleyebilirsiniz. Aileniz de bu durumdan memnun olur zaten.
Küfür yok.
Evet, buradan Arda bir tane kutu açtı.
Evet.
13 tane kutumuz kaldı.
Evet.
Ve hala karakter gelmedi.
Evet.
Çok kızgınız Brawl Stars'a.
Evet. Bence de.
Hala bir şey çıkmıyor.
Evet.
Bol bol altın aldık.
Hala.
Altın zengini olduk.
Evet. Çünkü paramıza bakar mısın? Para <laughs> şey neydi bunun adı? Altın şey gözüküyor. Öyle hatırlıyorum. Gözükmüyordu. Ama altın şey olduk. Zengin olduk altınlardan.
Bu kutudan umutluyum.
Evet.
Evet demiştim. Çünkü 72 altın vardı.
Mek! Mek, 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 mek. Kaç altın çıktı?
72 altın çıktı.
Mek, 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 mek.
Ben de Mac istiyorum artık. Mac. Ya da bu hesapta Grom yok. Grom istiyorum. Bas bakalım kim geliyor. Ve Colette geldi. Colette. Amber'den sonraki
Colette.
En iyi karakter değil mi? Yüksek hasar.
Evet.
Daha kromatiklerimiz Colette.
Evet.
Kromatiklerimizin dolmasına daha 5 tane var.
Evet. Kaç? Bir tane mi çıktı?
Evet. İlk karakterimiz çıktı.
Yok artık.
Colette çıktı. Güzel.
Colette.
Evet. Bir karakter daha istiyoruz. Ve jeton geldi.
Jeton.
Hey.
Mega kutudan 7 ya da 6 bekliyorum.
Mega kutu.
Umutluyuz çünkü. Hadi.
Hadi bakalım 6. Hadi bakalım 6. Hadi mega kutu.
7, 5.
5 çıktı ya.
5'i de söylesin.
5 çıktı ya.
5. Of ya.
Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Maalesef buradan da bir şey gelmedi.
Ve son.
Son kutumuz mu? Buradan da bir şey gelmedi.
Hayır, son kutumuz değil.
Hadi artık bir karakter daha.
Hadi artık.
Buradan da jeton geldi. Son kutumuz.
Son iki kutumuz.
Hayır. Son şansımız.
Hayır. Süper. Ben ağlıyorum.
Evet, buradan da bir şey gelmedi.
Şaka yaptım, şaka.
Niye? Bence güzel bir açılımdı.
Evet.
Colette geldi.
Hemen Colette'i gösterelim.
Evet.
Colette. Ay şurada şurada. Hemen ben bir Colette'i göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir videoda duymuştum. Hatta bakın şurada şeyin kaktüs adamın ismi neydi?
Spike.
Spike'ın şöyle bir resim var. Bakın görüyorsunuz mu? Saçı ve gözü var. Görüyorsunuz mu?
Evet. Çok ince bir detay.
Ve bazı videoda şöyle bir şey, hani Colette'in böyle taşıyor ya kitabı açıyor. Galiba imza attırıp geliyor.
Öyle mi?
Evet, bir tane videolarda öyle duymuştum.
Evet, olabilir. Evet, olabilir. Neyse, güzel bir açılımdı. Colette çıktı.
Evet, Colette.
Seni seviyoruz Colette, değil mi? Evet, ama Amber'den sonra.
Evet.
<laughs> Bence en iyisi Amber. Ne dersin?
Hayır, Colette en iyisi.
Colette en iyisi. Bilmiyorum, tartışmaya açık. Bakalım yorumlarınıza sizler neler diyeceksiniz.
İddiaya giriyorum Colette.
Hadi bakalım neler çıkacak sonuçta.
Colette.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Evet. Bu hesabımızda bizi Grif karşılıyor.
Evet arkadaşlar.
Merhaba Grif. Burada da tam 17 tane kutumuz var. Değil mi Arda?
17, evet.
Evet.
Arkadaşlar uzatmayacağım. Hemen kutu açılımına geçmek istiyorum.
Evet.
Heyecanlıyım.
Evet. İlk kutumuzdan jeton.
Jeton.
Hoho, süper. Bu arada evet.
Çok mutlu
Devam ediyoruz.
Çaresizliğin fotoğrafı de var.
Yok, bu hesabımızda değil. Bu hesabımızda 130 134 tane kutumuz var.
Arkadaşlar sezon bitti.
Evet, elmasımız var.
Elmas.
Evet.
Sezon bitti. Elmas lazım bize daha. 10 tane elmas lazım. 15 tane.
Evet. Son 14 kutumuz.
Evet arkadaşlar.
Ah ah, bunlar nasıl zor birikiyor ama kolaycacık gidiyor böyle. Evet, devam ediyoruz.
Baba hani bir an öyle kalkan şey çıktı ya, karakter sandım onu.
Evet. Bunu da mı böyle?
Evet, karakter sandım. Şaka yaptım, şaka.
Ha, karakter olacağı zaman.
Ötürü.
Evet. Tam şurada olduğu gibi diyecektim ama olmadı maalesef. 11 kutumuz. Nelerle biriktirdik biz bunu?
Arkadaşlar seviyesini benden geceleri uyurken seviyesini 10 mu yaptım?
<laughs> Evet, ilk baştaki Griff'i görmedin mi seviyesi 10'du o yüzden. Karakter istiyoruz. Ama jeton ve güç puanı geliyor.
Görmedim. Evet.
Hadi bu hesabımızda karakter çok az.
Niye seviyesini 10 yapıyorum ki? Çıkmıyor.
Karakter çıkma olasılığını fazlalaştırayım dedim ama böyle de kötü şeyler oldu.
Çıkmadı. Sen şaka şaka şaka.
Kısa verelim Arda'cığım. Devam edelim.
<laughs> Şaka yaptım.
Son 7 kutumuz ve hala karakter çıkmadı.
Evet arkadaşlar. Evet.
Evet. Kim geliyor?
Mek var mı?
Meg yok. Ben de Meg istiyorum.
Mek.
Meg.
Mek.
Meg.
Leo.
Ve Leon. İşte bu.
Leo.
Bence kral. <laughs> Brawl Stars'ın kralı.
Hayır, Kral Mek. Kral Mek.
Evet. Durduk durduk. Leon'u çıkardık. Son 7 kutu kala.
Evet.
Evet, devam ediyoruz. Yeni karakter bekliyoruz.
Bence beklemiyorum.
Ben bu hesabımızdan umutluydum karakter çıkacağı konusunda.
Ben sana demedim. Sana 10 yapmadığımı söyledim.
Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hala umutluyuz. Yeni karakter bekliyoruz.
Son bir karakter.
Son 3 kutumuz.
Bir saat bir tane karakter çıktı.
Evet, son 2 kutumuz.
Çünkü seviyesi 10 olduğu için biraz artık çıkması zorlandı.
Öyle mi?
Yani çıkmıyor.
Sağ ol Arda. Teşekkürler.
Sadece bir saat
Son kutumuz, son şansımız.
ve hayır.
67 altın. Sanki gelmeyecek gibi değil mi?
Evet.
Evet.
Zaten gelmeyeceği belli.
Evet. Güç puanını kime verelim? Gas'a verelim.
Gaz neredesin?
Evet, Gas'a verdik.
Evet.
Evet, yaklaşık kaç tane? Buradan 17 tane kutu açtık ve sadece evet bir tane <laughs> karakter çıkarttık.
Ve bir tane karakter çıkarttık. Yok artık.
Leon. O da güzeldi ama bence. Ne dersin?
Durun arkadaşlar. Leon da ben
Aa, Leon'a niye vermedik biz güç puanını?
Leon'u unuttuk.
Evet.
Bu arada Leon'u göstereyim size. Şunu fark ettim.
Evet.
Şuradan bir el çıkmış.
El değil, kuyruk gibi sanki.
Evet, güzel kutu açılımıydı.
Evet. Güzel bir kutu açılımıydı, değil mi?
Evet.
Sizlere daha ileri çıksın inşallah.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bize bir karakter çıktı.
Size 10 tane çıksın, değil mi Arda?
Yok artık 10 tane çıkamaz.
<laughs> Tamam, dilemişken öyle dileyelim.
Çıkamaz. O kadar. <laughs> Bye.
Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere.
Abone olmanızı ve like'larınızı bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Yorumlarınızı da bekliyoruz bu konular hakkında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight to your top like whoa, whoa, whoa. Un, dos, tres, un, dos, tres. Si te doy un beso ya estás a mis pies. Dime un, dos, tres, un, dos, tres. La